Hoş geldiniz Masal Hanım.
Hoş buldum Ahu Hanım. Kusura bakmayın, çok heyecanlıyım. Daha önce hiç çıkmadım. Özür dilerim, lafınızı böldüm. Daha önce hiç çıkmadım böyle bir yere.
Önce şöyle yapalım. Siz birazcık bir sakinleşin, olur mu? Arkadaşlarım söyledi, biraz böyle bir üzgünmüşsünüz, kötüymüşsünüz, hatta çok ağlamışsınız. İsminiz de çok güzel. Kim koydu isminizi?
İsmimi rahmetli babam koydu.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
O zaman şöyle başlayalım. Sonra ne anlatmak isterseniz ben sizi dinliyor olacağım. Seyircimiz için size soruyorum. Siz kimden bir şans istiyorsunuz?
Ben beş yıl önce babamı kaybettim. Yani bu hayattaki tek arkadaşım da o benim. Babamı kaybettikten sonra her şeyden uzaklaştım. Eve kapattım kendimi. İnanın kendimle bile konuşamıyordum. Düşünebiliyor musunuz? Bir insanın kendiyle konuşamaması.
Düşünebiliyorum çünkü yaşadım. Çünkü şöyle bir şey var. Kaç yaşında olursanız olun babanızın hayatta gölgesi bile yetiyor ve babanız gözlerini bu hayata kapattığı an siz küçücük bir kız çocuğuna dönüşüyorsunuz.
En iyi arkadaşım da o benim. Zamanla gerçekten çok yalnız hissettim. Depresyona girdim. Ve onun eski kullandığı bir numara vardı. Ben o numaraya mesaj atmaya başladım. Her gün. Bunu bir günlük olarak kullandım aslında. Bilmiyorum. Beni duyabileceğini düşündüm.
Bazen oluyor öyle. Ben de ne yaptım biliyor musunuz?
Çok acı bir durum gerçekten.
Çok acı. Ben de şöyle yapmıştım. Babamı öldükten sonra babamın hattından aramıştım. Ve insan kendi elleriyle toprağa koysa da şey istiyor. Açsa o telefonu.
Keşke açsa ve dinlese değil mi?
Evet. Siz mesaj atmışsınız. Ne yazdınız?
Baba yazdım. Baba yazdım. Keşke duyabilsen beni dedim. Ama cevap gelmedi.
Tabii her gün yazdım ben, dediğim gibi günlük olarak kullandım.
Neler yazdınız?
Ne yaşadıysam, çalıştığım yerde patronun beni azarlamasını, bağırıp çağırmasını, hissedemediklerimi, yaşayamadığım ne varsa her şeyi anlattım. Bir gün bir adama aşık oldum. Benden yaşça büyük birisiydi bu. Biliyor musunuz, ben normalde babamdan çok çekinirdim. Anlatamazdım hiçbir şeyi. İlk kez onunla konuştuğumu fark ettim. Sonra günlerce yazdım tabii. Dört yıl boyunca. Bir kuaförde işe girmiştim. Çırak olarak. Bir gün patron çok azarladı beni, dayanamadım. Döktüm içimi. Daha sonra komşuların bana bir zaman sonra yemek vermesi, patronun beni arayabilirsin dedikten sonra hiç arayıp sormaması, benden beklemesi. Bu bile acıttı beni. Bu bile çok üzdü beni.
Kaç yıl sürdü bu babanızın telefonuna gönderdiğiniz bu mesajlar?
Dört yıl.
Dört yıl.
Her gün yazdım hiç.
Günlük, günlük gibi.
Hiç aksatmadım, yazdım.
Kızacağını bildiğin şey, bildiğiniz şeyi de yazdınız, sevineceğini bildiğiniz şeyi de yazdınız.
Evet, çünkü kızamayacaktı bana. Üzülemeyecekti de.
Ama siz söyleyebiliyordunuz.
Evet. Daha sonra dört yıl aradan sonra bir cevap geldi. İnanamadım. Ne yapacağımı bilemedim ben.
Mesaj yazdıklarınıza.
Nasıl olur dedim böyle bir şey.
Ne yazdı? Yani ne yazıyordu?
Babacığım yazıyordu.
Sana.
Evet. Merhaba babacığım yazmış. Beni dinliyormuş meğerse, biliyor musunuz? Biri.
Dehşet verici. Ya ben olsam çok dehşete düşerim.
Korktum. Aslında ilk, ilk olarak çok korktum. Ne yazacağımı bilemedim. Sonra dedim ki siz kimsiniz? Ben senin bundan sonra dertlerini dinlemeye hazırım. Beni gelebilecek bir kapı olarak düşün dedi. Tabii ben cevap yazmadım uzun bir süre. Bekledim. Bilmiyorum, belki yazmadığıma kırılmış olabilir. Ama Bekledim aslında, biliyor musunuz? Çünkü çekindim, ondan bekledim. Belki arar dedim.
Peki şimdi o geldi ya size cevap. O sizin bütün yazdıklarınıza, dört yıl boyunca içini dökmelerinize, acınıza, sevincinize, mutluluğunuza, gözyaşınıza, patronunuzun kızmasına. Bir gün dört yıl sonra babanızın telefonundan size cevap geliyor. Merhaba babacığım.
Artık nasıl <laughs> dinlediyse beni ve şöyle bir şey yazdı bana. Ben onun tabii mesajına ilk olarak geri döndüm. Dedim ki, lütfen kim olduğunuzu söyleyin, bilmek istiyorum dedim. Buna cevap vermedi. Sadece şunu bil dedi bana. Sen sadece kendi acını değil, benim acımı da hafiflettin. Ah hanım, ben merak ediyorum. Yani bu kişi ne yaşamış olabilir de onun acısını hafifletmiş olurum ben. Bunu gerçekten merak ediyorum.
Ya Masal Hanım, masal gibi anlattınız biliyor musunuz? Aradınız mı peki?
Aradım. Aradım ama cevap vermedi. Hiçbir cevap alamadım.
Mesaj da yok bir daha.
Mesaj da atmadı. Dört yıl boyunca beni dinleyen bu kişi neden aradığımda cevap vermedi?
Ya da dört yıl sonra cevap verdiyse sonra niye sustu?
Ben bunu merak ediyorum.
Değil mi?
Evet, yani susmaması gerekirdi. Beni gerçekten dinlemeye devam eder diye düşündüm. O niyetle aradım onu. Bilmiyorum, belki uzun zaman aramadığım için kızmış da olabilir bana.
Ha, bir de o var. Yani, oh, yani şimdi bir deşti düştünüz. Hiç bilmediğiniz biri dört yıl boyunca sizi dinlemiş. Ama sonra yine de o şeye tutunmak mı istediniz? O kişi kim olursa olsun.
Evet. Belki diyeceksiniz bana, Masal neden dört ay bekleyip aradın diyeceksiniz. Ama inanın korktum, biliyor musunuz? Babam yerine koymaktan korktum aslında.
Ha, mesaj size geldikten sonra yazdığınız cevap, sonra aramayı dört ay sonra mı yaptınız ona?
Çünkü babam, evet dört ay sonra yaptım. Korktum çünkü babam, ben babamla yakındım ama beni onun kadar dinlememiştir. Yani bu kişi her kimse hiç cevap vermeden dinledi beni, hiç bıkmadan.
Ve belki de babanızdan daha çok şeyinizi biliyor.
Evet.